Geçmiş olsun. Daha iyi misiniz? Ben komiser Sinan. Size birkaç sorum olacaktı. Konuşabilecek gibi misiniz? Bana olayı anlatır mısınız? Sizi kim vurdu? O gün orada neler oldu?
Sabah evdeydik. Kahvaltı ediyorduk. Ben çay koymaya içeri geçtim.
Şule burada mı?
Siz kimsiniz?
Kimse kimiz lan? Çekil şöyle. Hayırdır oğlum?
Ne oluyor?
Hayırdır lan? Lan! Şule Hanım, Ayarsız Necmi abinin selam var.
Ne oluyor?
Bizimle geliyorsun.
Ya bıraksana beni ya!
Yürü!
Ya bırak!
Lan! Kimsiniz lan siz? Geç! Bizi ayarsız Necmi yolladı. Yengeyi misafir edecek biraz. Yürü! Lan! Ah! Gebertirim lan hepinizi! Basın gidin lan!
Cengiz! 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 Ayarsız Necmi'nin adamları. Kendi gelmemiş, adamlarını yollamış.
Hemşireye olay gününde çocuğunuzun da orada olduğunu söylemişsiniz. Doğru mu?
Evet, kızım evdeydi o da adamlar geldiğinde.
Olay yeri ve civarında çocuğu bulamadık. Araştırmaya devam ediyoruz. Adı neydi?
Melek, Melek Akçay.
Tamam. Sizinle beraber hastaneye getirilen iki kişi. Üzerlerinden kimlik çıkmadı. Kimlik tespiti için arkadaşlar sizi morga götürecekler.
Morga mı? Kız Cengiz mi?
Onu bize siz söyleyeceksiniz.
Saldırıda olay yerinde kimliği belirsiz bir ceset bulunurken biri ağır, iki yaralı hastaneye kaldırıldı. Allah kahretsin. Ulan beceriksizler. Ulan gerizekalılar. Hem karıyı alamadınız, bir de fuzuli katliam yaptınız lan. Bari çıkarken silahları kapıdaki saksıya bıraksaydınız.
Yok abi, yapar mıyız öyle bir salaklık? Biz hallettik o işi.
Neyi hallettiniz lan? Hallettiniz işi.
Abi polisler geldi, seni soruyor.
Gidin arka kapıdan çıkın lan. Ortalarda gözükmeyin. Hadi. Oo, hoş geldiniz abiler. Buyurun içeride bir çayımı için.
Yok, çay kalsın. Sen bizle karakola geliyorsun. Hakkında şikayet var.
Hayırdır, mevzu nedir?
Cinayete azmettirme.
Ne? Cinayet mi? Kuru iftira. Benim ne işim olur cinayetle minayetle? Ben buranın sahibiyim.
Zorluk çıkarmayın, buyurun.
Vallahi kuru iftira. Bak ben buranın otoborç sahibiyim yani.
Tamam beyefendi, zorluk çıkarmayın. Karakolda anlatırsınız, buyurun.
Çok ayıp oluyor ama böyle işler yani.
Ya Cengiz?
Soruşturma için yardım etmeniz şart Şule Hanım. Kimlik çıkmadı üzerinden.
Cengiz. Çok korktum öldün diye. Öldün sandım. O kadar korktum ki. Beni o adamların eline bırakmadın. Ben de seni bırakmayacağım. Hiç bırakmayacağım. Ne olur iyileş. Ah! Benim yüzümden yatıyorsun orada. Ne olur iyileş. Kalk. Gidelim buradan. Sen nereye istersen. Gidelim.
Komiserim. Vallahi iftira, billahi iftira. Günahımı alıyorsun. Kendi halinde bir iş adamıyım ben. Benim ne alıp veremediğim olsun bu baldırı çıplaklarla.
Yani sen Şule Akçay'ı tanımıyor muydun?
Yo, hatırlamıyorum.
Daha önce vukuat yaşamışsın sen bu kadınla. Kafanda şişe patlatmış. Sen de önce şikayetçi olmuşsun. Ondan sonra da şikayetini geri çekmişsin. Belli ki başka bir planın vardı.
Ne planım olsun komiserim? İki gözüm önüme aksın ki bu olayla alakam yok.
Göreceğiz. Adli tıp raporu çıksın. Göreceğiz.
Alalım. Ne alması ya? Bir dakika ya, avukatımı istiyorum. Keyfi müdahale var. İş adamıyım ben. Ayarsız Necmi derler bana.
Necmi'nin otoparkı için arama izni hazır mı? Hazır abi. Dip bucak arayın. Çocuk oradan bir yerden çıkabilir. Baş.
Amirim, amirim. Akşam şubedekilerle toplanıp bir şeyler yiyeceğiz de. Gelir misiniz siz de?
Çalışmam lazım.
Amirim siz de işten başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz ya. Gelin kırmayın bizi.
Başka zaman.
Peki amirim.
Ay.
Tansiyonunuz normal. Dikişler de iyi görünüyor. Hastanede kalmanıza gerek yok. Taburcu olabilirsiniz.
Nasıl yani? Hemen çıkarıyor musunuz beni?
Evet. Yalnız dikişler alınana kadar biraz dikkat edin. Ani hareketlerden kaçının. İyice dinlenin evinizde. Sizi almaya gelecek biri var mı?
Yok. Kimsem yok. Giysilerim de yok. Nerede onlar giysilerim?
İlk müdahalede kıyafetleriniz kesildi. Ama başka giyecek bir şeyiniz yoksa hemşire odasından bir şeyler bakabilirim. Belki eşofman falan vardır. Bu arada telefonunuzu polisler bize verdi. Çıkarken size vereceğiz.
Tamam. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.